Yozgat'ta yaşayan genç girişimci Murat Özyılmaz, hayal ettiği lavanta bahçesini tüm olumsuz görüşlere rağmen hayata geçirerek kırsal turizm ve yerel ekonomiye katkı sunan örnek bir başarı hikayesine imza attı. 2015 yılında lavanta bitkisiyle ilgilenmeye başlayan Özyılmaz, yaklaşık 2 yıl süren fizibilite çalışmalarının ardından 2017 yılının Kasım ayında ilk lavanta fidelerini toprakla buluşturdu. Yozgat'ta lavanta yetişmez diyenlere kulak asmayan genç girişimci, 3 dönümlük arazisinin 2 dönümüne 2500 lavanta fidesi dikti. Bugün lavanta bahçesi hem üretim hem de turizm açısından önemli bir cazibe merkezi haline geldi.
Bahçemizde kendi üretmiş olduğumuz lavanta fidelerimiz tüplü ve saksılı olarak mevcuttur. Bunları kendimiz üretiyoruz. Burada bahçemize gelen lavanta severlere bunlardan faydalanmalarını sağlıyoruz.
Giresun'da ikamet ediyoruz normalde. İşte memlekete Yozgat Boğazlıyan'a tatile geldik. İnternette de hep lavanta bahçesini görüyorduk. Hani görmüşken bir gelip görelim nasıl bir yermiş, ona bir bakalım istedik. Yani Bozkır'ın ortasında böyle bir bahçenin yani dizayn edilmiş olması bence güzel bir şey. Hani yıllardır hep yanından geçip gidiyormuşuz. Ama böyle bir Bozkır'ın içinde yine dediğim gibi böyle bir girişimcilik örneği bence güzel yani. Şimdi de fotoğraf çekiyoruz işte. Geleceğe hatıra bırakıyoruz.
Ankara'da yaşıyoruz. Buranın metnini duyduk, bir görelim dedik. Gerçekten harika. Etrafımıza bakıyoruz, mis gibi lavanta kokuları.
Bizi çok etkiledi gerçekten. Özellikle kolonyasının bir özelliği elimizde yağların, lavantanın yağı ile birlikte harika bir kokusu var. O çok hoşuma gitti. Demek ki burada yani su olunca her şey olabiliyormuş. Bir de azim, insanın azmi burası. Bu hale getirmiş. Bu da çok hoşuma gitti. Misafirleri ağırlama yerleri falan çok hoş. İkramları falan gayet güzel.
Çok güzel bir yer. Girişimci olarak tebrik ediyorum. Çok iyi yapmışlar. Yani bozkırın ortasında böyle çiçekli, güzel geliyoruz, vakit geçiriyoruz. Güzel bir yer.
Biz Sivas'tan geliyoruz. Burayı çok methettiler. Bir bakalım dedik ama hakikaten harika bir yer. Çok beğendik. Çok çok güzel. Kolonyalar harika. Yağları varmış harika. Sabunlar çok güzel. Harika. Herkese öneriyoruz.
Sivas'tan Niğde'ye dönüşümüzde böyle lavanta bahçesine geldik. Oturuyoruz. Yemek falan yiyip yiyip geziyoruz. Fotoğraf çekiniyoruz. Bence siz de uğramalısınız. Güzel bir yer. Anılarınız birikir. Fotoğraf çekinebilirsiniz. Tercih ederim.
Yozgat'ta böyle bir yerin olması çok güzel güzel bir yer. Hani gelip vakit geçirmek için çok güzel bir ortam. İyi ki de yapılmış yani böyle bir yerin olması.
Evet.
Güzel, eğlenceli.
Hı hı.
Fotoğraf çekilmek için çok güzel bir ortam. Yani sosyal bir aktivite değil Yozgat için.
2015 yılında bu lavanta bitkisiyle ilgilenmeye başladım. Yaklaşık 2 yıl bir fizibilite çalışması sürdü. 2017 yılının işte 11. ayında bu bitkiyi dikmeye karar verdim. Diktiğimden beri bu bitkiyle sürekli çocuk gibi ilgileniyorum. Hayallerimizin peşinden koşarak bu işe giriş yaptık. Bozkır'da bu bitkinin olup olmayacağı birçok arkadaşım tarafından hani olmayacağı konusunda yorumlar yapıldı. Fakat ben yılmadan, usanmadan bu bitkinin olabileceğini düşündüm ve ektim. Şu anda bu bitkiye ben çocuk gibi bakıyorum. Yani burada sürekli ilgileniyoruz, çapasını yapıyoruz, gübresini veriyoruz, kesimi, biçimi derken bitkiyle sürekli ilgileniyoruz. Bitkiler de ona göre tepki veriyor zaten. Şu anda çok güzeller. Ve bunu lavanta severlerin şu anda ilgisine, sevgisine sunduk. Burada fotoğraf ve video çekilmek için çok güzel bir ortam oluştu. Aynı zamanda bu lavanta bitkisinin yağını ürettiğimizi söylemiştim. Kuruyan lavanta çiçeklerinden lavanta keseleri yapıyoruz. Lavanta sabunu, lavanta kolonyası, lavanta parfümü diğer üretici arkadaşlardan alıp burada almak isteyenlere burada gösteriyoruz, sergiliyoruz. 3 dönüm alan içinde 2 dönümü tamamen lavanta ekili, 2500 kök lavantamız var burada. İki farklı cins lavantamız var. Bir erkenci cins, bir geç açan cins. Biz süreyi uzatmak için, ziyaretçilerimizin buradaki geçirdiği süreyi uzatmak için iki cins lavanta diktik. İki cinsinde işte biri erken açıyor, birisi geç açıyor. Lavantanın buradaki çiçekli kalma süresi artıyor. Yılmadan, usanmadan 2017 yılından beri bu bitkinin Yozgat'ta yetişebileceğini ispatladık ve hala uğraşıyoruz yani. Ziyaretçilerden de bu konuda hep olumlu dönüşler alıyoruz. Bize tepki gösteren arkadaşlarımız şu anda bizi tebrik ediyorlar ve memnuniyetle karşılıyorlar.